İkon Garaj'dan herkese saygılar efendim. Elantra aracımıza orijinal Neckbox marka multimedya taktık. Birebir soketli. Direksiyon kumandası çalışıyor. Orijinal kamerası mevcut. A'dan Z'ye her şey mevcut efendim. Cihazımız çok hızlı. Piyasa malıyla lütfen karıştırmayın. Ses kalitesi harikadır. Gördüğünüz gibi kasa tam oturuyor. Geçişlerdeki hızlılığı görüyorsunuz zaten efendim. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası belası kullansın inşallah. İkon Garaj seçtiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz efendim.
Wide open with no glass of wine, stuck in the barrel all.